Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün araçlardan mazot çekmeyi göstereceğiz. Her arabanın mazot çekme sistemi farklı oluyor. Aslında çalışma prensipleri aynı ama çekileceği yerler farklı. Ustalar bunu daha pratik bir şekilde e, kontağı çevirdiğiniz depo pompasından gelen hortumu bulup tespit edip oradan çekiyorlar. Orası daha basit oluyor aslında ama bizimki de onun bir değişik alternatifi diyelim. Gel Oğuz gösterelim. Önce Peugeot'u göstereceğim. Şurada ben az önce bir test ettim genel amaçlı. Şurada şöyle bir hortumumuz var. Geri dönüş hortumu. Muhtemelen bunlardan bir tanesi filtreye giriyor. Filtreden enjektörler. Enjektörlerden de şu şekilde burada geri dönüş yeri var. Buradan hortumu çıkartıyoruz. Şurada ben bir bidon getirmiştim. Şu şekilde bir bidon dayayarak ya da e, buraya uygun bir hortum bağlayıp bu sistemi aynı şekilde dışarıya da aktarabilirsiniz. Ee, bunun anahtarı sende mi bende mi? Yoksa üstünde mi? Kontağı açıyoruz. Aracı çalıştırdığımızda döküldü mü? Ha, enjektörlerden dönüş yapan kısmından depoya gidecek olan mazotu biz böyle bypass edip ekstradan dışarıya alabiliyoruz. Bu sistem bu şekilde oluyor. Şunu bir tutalım, kapatayım ben. Kapattıktan sonra da yine buraya gel. Şu hortumu mutlaka takalım, yoksa az önce olduğu gibi etrafa mazot dökülür. Kapattıktan sonra da şu şekilde kesinlikle kilitlememiz gerekiyor. Bu aracımız bitti. Şimdi ikinci aracımıza geçiyoruz. Fiat. Ee, bunu önce bir kolaylık olsun diye söktüm. Ee, bunu sökmesi bayağı zor. Normalde bunların filtreleri şurada oluyordu eski modellerde. Bu araçları yeni aldık, daha tam kurcalayamadım. Eski modellerde şurada oluyordu. Sökmesi takması çok basitti. Ama yeni modellerde şöyle değişik korumalı bir filtre yapmışlar. Metal kutu. Bunu da çıkartması biraz zor. Şu şekilde yapmıştık. Mıydık? Şöyle bastırdık. Hı. Bunu da bu şekilde yaptık. Mikrofonumuzun şarjı bitmeden. Ee, pet şişemiz nerede? Yok, ötekisi. Bununla gözükmez aldığımız.
Şimdi bunu giremediği için nasıl yapacağız? Ben böyle tutayım Ozi. Sen sadece kontağı aç, tamam mı? Çalıştırmak yok. Sadece kontağı açacaksın. Fiyatlarda bir ayarlayalım da. Kapat. Ha, kapat. Şimdi şunu tut dayı. Bunu geri koyarız depoya. Ee, öteki aracın deposundan çıkan mazotun rengiyle bu aracın deposundan çıkan mazotun rengi farklı. Muhtemelen o arabaya kötü bir mazot aldılar. Şuraya koyalım. Bunları yerine takarken şu çıt sesini duymamız gerekiyor. Yoksa yerinden çıkar ya da sızdırabilir. Şöyle anlatayım. Diğer aracımızda e, şu bölgeyi çekebiliriz. Diğer aracımızda e, biz enjektörlerin dönüş kısmından çekmiştik aracı çalıştırarak. Araç çalışırken enjektörlerden depoya gitmesi gereken mazotu aldık. Bunda da belki aynı sistem vardır. E, şu şekilde enjektörden gelen hortumlar buraya gelmiş. E, fakat bunun sökülecek yeri çok dar. Ben daha önceden bildiğim yöntemle depodan ilk kontağı açtığımızda gelen mazotu almayı tercih ediyorum. Onun dışında söylemem gereken şöyle, e, bazı araçlarda, Renault'larda kontağı açtığınızda pompa sürekli çalışıyor. E, zaten sesini duyarsınız vız diye. O şekilde sürekli mazot basıyor depodan gelen pompada, e, depodan gelen hortumda. Fakat Fiat'ta dört saniye falan çalışıyor bu. Sürekli kontağı açıp geri kapatmanız gerekecek. Bilginiz olsun. Söylememiz gereken başka bir şey var mı? Kapatalım, düşünelim.
Araçlarla işimiz bittikten sonra hortumlarını taktıktan sonra kontrol amaçlı bir kere bir çalıştırmamız lazım. Kaçak göçek var mı onu kontrol etmemiz için. Ya da hava yaptırdık mı yaptırmadık mı? Az önce Oğuz buna marşa bastı. Normalde fiyatlara marşa basmıyorduk. Hava yaptırmış olabilir. Bunu bir test edelim. İnşallah yapmamıştır. Kaçak var mı kontrol ediyoruz. Yok. Aynı videoyu ikinci kez çektik. Çünkü mikrofonun şarj bitmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.